Sevgili Patnoslar, sizlerin, sizlerin hizmete susamışlığınızın coşkusu her gün gücümüze güç katıyor. Cenab-ı Allah Patnos'a hayırlı hizmetlerin gelmesini kısa zamanda nasip eylesin. Patnos'umuz hak ettiği yere inşallah en yakın zamanda kavuşacak. Bu seçim sürecinde yapmış olduğumuz ziyaretlerde Patnos'un ne kadar vahim bir durumda olduğunu yakından müşahede ettik. Patnos bunu hak etmiyor. Patnos Türkiye'de bilinen bir ilçedir. Patnos hizmetiyle, yoluyla, toplanan çöpüyle, altyapısıyla, şehir donatılarıyla örnek bir şehir haline gelecek Allah'ın izniyle. Bu irade Patnos halkında var. Niye var? Çünkü çok kısa bir zamanda Patnos'un güveni, Patnos'un samimiyeti yeniden refahta kendini gösterdi. Bu tamamen Patnos halkının özgür, hür, demokratik bir iradesinden kaynaklanmaktadır. Hep birlikte el ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz. Patnos'umuzu hak ettiği yere kavuşturacağız. Allah bizleri utandırmasın. Patnos hepimizin kimliği. Patnos bizim kaderimiz. Yarın öbür gün herhangi bir şehre gittiğimizde Yüksek derecede bir iş insanı olduğumuzda ya da herhangi bir üniversitede akademisyen olduğumuzda bize nerelisin diye bir soru sorulduğunda cevabımız Patnosluyum olacak. Dolayısıyla Patnos'un utanılacak bir şehir olmaktan çıkması gerekiyor. Patnos'un hepimizin onur duyduğu, övünç duyduğu, Patnosluyum derken kendisini rahatlıkla ifade edebileceği bir şehre dönüşmesi gerekiyor. Bunun için de bizlerin bir yıllık acil eylem planında yol, altyapı, su ve çöp, çöp toplama hizmetlerini yerine getirmemiz gerekmektedir. Bakınız, bu temel belediye hizmetleri çok zorunlu hallerde ortadan kalkar. Bunlar savaş hali, deprem, tabi afet halleridir. Patnos bu üç temel hizmeti şu an tüm mahallelerinde yaşayamamaktadır. Dolayısıyla bu bizim savaş halinden, deprem halinden ve tabi afet halinden dahi daha kötü bir durumda, daha vahim bir durumda olduğumuzu ortaya koymaktadır. Bizler kısa zamanda büyük bir ivme kazandık. Bu ivmenin temelinde halkın yeniden refahta güveni ve samimiyeti görmesi yatmaktadır. Bu samimiyet ve güven kısa sürede dalga dalga büyüdü ve Patnos'un hemen hemen tümünün desteğini burada görmemize sebebiyet verdi. Biz Patnos halkına minnettarız. Bizim bu sevgiye ve güvene ihanet etme hakkımız yoktur. Bizim ihanet etmemiz bu şehirde bizlerin yaşayamayacağı anlamına gelmektedir. Bakınız, yirmi iki yıldır Patnos'ta avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Kısa bir süre hakimlik mesleğinde bulundum. Patnos sevdasından dolayı tekrar Patnos'a geldim. Patnos'ta yaşamaya devam ettim. Ve ben şu an Patnos'un bu mevcut durumundan dolayı derin bir üzüntü yaşamaktayım. Derin bir acı yaşamaktayım. Bizler Patnos'a vefa borcunu yerine getirmek zorundayız. Onun için çok güzel bir ekip kurduk. Bu ekip kendini tamamıyla tüm hücreleriyle Patnos'a hasredecek ve Patnos'u çok kısa sürede değiştirecek, dönüştürecek. Bunu başaracağız. Çünkü bu başarma azmi hepimizde kendini ayrı ayrı göstermektedir. Ve Patnos'un aydınlık yarınlarına kavuşması bu samimiyetle filizlenecek samimiyet duygusundan kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla Patnos'un yaşanabilir bir şehir olması bugün Patnos halkının temel isteği haline gelmiştir. Bizler yıllarca yerel seçimlerde hep iş vaadiyle kandırıldık. Her eve iş sözü verildi.
Ve bu iş sözü hepimizi avundurdu. Ve artık Patnos halkı bir zihniyet devrimi yaşıyor. Her gittiğimiz evde bize şunu söylüyorlar vatandaşlarımız. Lütfen suyumuzu, yolumuzu, çöpümüzü, hak ettiğimiz hizmetleri bize getirin. Biz artık kandırılmak istemiyoruz diyorlar. Ben bu düşünceden dolayı, Patnos halkının bu zihniyet devriminden dolayı Patnos halkını tebrik ediyorum. Onlara minnet duygularımı sunuyorum. Burada yaşayan öğretmenlerimiz, memurlarımız var. Onların bu şehirde nefes almaları gerekiyor. Onlar için hazırladığımız projeler var. dokuz beş arasında hizmet verecek çocuk sahibi olan memurlarımıza kreşlerimiz olacak. Kadınlarımızın çarşı pazarda gönül rahatlığıyla alışveriş yapabileceği imkanı oluşturacağız. Mahallelerde semt pazarlarını kuracağız. Şehrimizde nefes alacak parklar, çocuk oyun alanları inşa edeceğiz. Ve böylece Patnos halkı medeni bir şehirde yaşama imkanını iliklerine kadar hissedecek. Bu Patnos...
Başkanım, ben bu memlekette gidemeyeceğim bir piknik alanı yok. Erdiş'e, e, Adilcevaz'a gitmek zorunda değilim. İstemiyorum bile. Ben burada istiyorum.
Evet, arkadaşımız çok doğru bir noktaya temas etti. Hepiniz de biliyorsunuz, yaz aylarında arabası olan vatandaşlarımız arabalarına binerek ya Adilcevaz'a ya da Erdiş'e pikniğe gidiyorlar. Pikniğe gittiklerinde bütün alışverişlerini de o gittikleri yerlerde karşılıyorlar. O gittikleri yerlerde para harcıyorlar. Bu paranın Patnos'ta kalması gerekiyor. Onun için size yirmi dönümlük bir alan içinde göletlerin olduğu, ağaç donatılarının olduğu, herkesin kendisiyle, ailesiyle, gönül rahatlığıyla piknik yapacağı bir mesire alanı sözünü veriyoruz.
Başkanım, siz e, bu kadar e, kısa sürede ya da e, uzun sürede vaatler veriyorsunuz ya, bunların tamamını bu kısa sürede yapabileceğinize inanıyor musunuz? Yani bu bir siyasi söylem olarak algılanmasın. Birçok kişi zaten şunu söylüyor. Ben bunları yapacağım, kısa sürede yapacağım. Mesela siz mesire alanlarından bahsediyorsunuz ve yapabileceğiniz birçok proje var. Bunların hepsini bu kısa sürede yapabileceğinize inanıyor musunuz yoksa sadece siyasi olarak düşünüyor musunuz?
Arkadaşımızın sorusu gerçekten de çok önemli bir noktaya temas ediyor.
Yapmış olduğumuz ziyaretlerin hepsinde bu güven duygusuyla ilgili bir soru hepimize yöneltildi. Gerek şahsıma gerek ekibimize. Bakınız, biz size samimiyetle söylüyoruz. Patnos Belediyesi'nin bütün ihaleleri internet ortamında canlı olarak yayınlanacak. Bütün meclis toplantılarımızı İstanbul'da ikamet eden bir Patnoslu bile internet hizmetinden faydalanmak suretiyle bu meclis toplantılarını izleyecek. Onun haricinde internet erişimi olmayan vatandaşlarımız için bir buçuk ay ya da bir ay süreyle belediyenin bütün bütçesini broşürlere basmak suretiyle Patnos halkının bilgisine sunacağız. Şeffaf ve dürüst bir belediyecilik inşa edeceğiz. Bu şu anlama gelmektedir. Patnos Belediyesi'nin bir kuruşu bile heba olmayacak. Hesap verebilir, denetlenebilir bir kurumsal belediyecilik anlayışını oluşturacağız. Dürüst ve hesap verebilir bir belediyecilik anlayışı tesis edildiği zaman bu Patnos Belediyesi'nin yıllardan beridir kanayan rant kapısının kapandığı anlamına gelecek. Rant kapısının kapanması Patnos'taki bütün hizmetlerin gerçekleşmesinin kapısını aralayacaktır. Bakınız, bizler Patnos Belediyesi'nin İller Bankası'ndan gelen bütçesiyle ilgili bir araştırma yaptık. Bu araştırmanın neticesinde şu kanıya ve inanca ulaştık. Eğer Patnos Belediyesi'ndeki bütün bütçe Patnos Belediyesi'nin iradesiyle Patnos'a harcanırsa ne altyapı sorunu kalıyor, ne yol sorunu kalıyor, ne su sorunu kalıyor. Onun için biz belediyemizin öz kaynaklarıyla hizmet ederek Patnos'u kalkındıracağız ve bu noktada hiçbir tereddüdünüz olmasın.
Başkanım, kız, kız çocuklarımızın çarşıda, pazarda rahat gezebilmesi için ya da bunların eğitime katkısı için bir projeniz var mı? Bu projenizle ilgili bizi aydınlatır mısınız?
Gençlerimiz ve kız evlatlarımız bütün Patnos halkı gibi Patnos'ta yaşamakta çok sorun yaşamaktadırlar. Bakınız, şehrimizdeki problemler o kadar ızdırap haline dönüşmüştür ki şehir bize bir nefes alma imkanı vermemektedir. Bir yıllık acil eylem planımızdan sonra çocuklarımızın spor alanlarındaki başarılarını ortaya koymaları için bir spor kompleksi tesis edeceğiz.
Bu spor kompleksinde eğitici hocalarla birlikte farklı farklı spor branşlarındaki gençlerimizin ülke ve dünya çapındaki müsabakalara katılabilmeleri için gerekli altyapı çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Neden Patnos'tan da bir olimpiyat şampiyonu çıkmasın? Neden Patnos'ta da ülke çapında tanınmış bir sporcu çıkmasın? Patnos'taki gençlerde bu potansiyelin olduğu aşikardır. Kızlarımızın, ev hanımlarımızın evlerine hapsolması çok derin sorunlar oluşturmaktadır. Bizler sadece ailelerin istifade edebileceği aile çay bahçeleri ve parklar yapacağız. Bunu hemen hemen her mahallede gerçekleştireceğiz. Kızlarımız, ev hanımlarımız evlerinden çıktıklarında o parklarda, o oyun alanlarında çocuklarıyla beraber birlikte vakit geçirmek suretiyle nefes alacaklar. Bu da Patnos'ta modern bir şehrin oluşmasını ve insanlarımızın rahata, huzura kavuşmasına neden olacaktır. Sorunuzu yanıtlayabildim umarım. Değerli büyüklerim, aziz kardeşlerim, yılların sizlerde oluşturmuş olduğu bu hizmet susamışlığı ve bu hizmet susamışlığından kaynaklanan heyecan bizlere güç katıyor, bizlere hizmet aşkını katmerleştirerek artırıyor. İnşallah Allah'ın izniyle seçim mazbatamızı aldığımızda lütfen sizlerle birlikte ortak akılla Patnos'u yönetelim. Patnos'un sorunlarını birlikte çözelim. Sizden istirham ediyorum. Bu verdiğimiz vaatleri, su problemini, çöp sorununu, yol sorununu çözmediğimiz zaman iki eliniz yakamızda olsun. Gelin bizden hesap sorun. Belediyede bizi yalnız bırakmayın.
Başkanım bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu yirmi senedir ben Patnos'tayım. Her belediye başkanı yirmi dört saat suyumuzu akacak. Maalesef yirmi dört saatten üç saat suyumuz akıyor. Bu ne diyorsun?
Evet.
Yani üç saat suyumuz akıyor.
Evet.
yirmi dört saatte üç saat akıyor.
Şimdi Patnos düz bir ovada meskun olmuş bir şehirdir. Süphan Dağı'nda sayısız su kaynaklarımız var. Eladağ tarafında sayısız su kaynaklarımız var. Daha önceki belediye yönetimi tarafından getirilen Köseler suyu var. Bu Köseler suyunun isale hattının olduğu güzergahta Almış olduğumuz bilgiler ve yapmış olduğumuz araştırmalar neticesinde bu su hattına köylüler tarafından müdahale ettiğini, edildiğini tespit edilmiş bulunmaktayız. Bu isale hattını denetleyeceğiz, yapılan bütün müdahaleleri ortadan kaldıracağız ve bu isale hattını her zaman denetim altında tutacağız. O denetim halinde tuttuğumuz isale hattından gelen su deposunu, e, isale hattıyla ilgili Patnos'un güneyinde yeni bir su deposu inşa edeceğiz. Bu yeni su deposu Köseler suyundan gelen suyu muhafaza edecek ve Patnos'un güney tarafında olan mahallelere bu su sarf edilecek. Mevcut su deposu ise tadilat edilecek, temiz bir hale getirilecek, arıtması kurulacak ve bu mevcut depoda bulunan kaynak da Patnos'un kuzey tarafında bulunan mahallelere sarf edilecek. Bu ne anlama gelmektedir? Suyun Patnos'ta köklü bir halde çözüme kavuşması demektir. Evet, çıktığımız bu yolda ilçe başkanım olmak üzere tüm belediye meclis üyesi aday arkadaşlarımızla gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Onlara çok teşekkür ediyorum. Bu yarışta beni yalnız bırakmıyorlar. Bana her zaman yapmış oldukları tespitleri aktarıyorlar. Ve bu tespitlere ben çok kıymet veriyorum. Tespitler çerçevesinde Patnos halkının dertlerini, ızdıraplarını yakinen öğrenme durumum söz konusu oluyor. Birlikte yarın seçimi kazandığımızda da el ele, gönül gönüle vereceğiz. Patnos'u aydınlık yarınlara kavuşturacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Başkanımı gönderin.